Kırılmaz özel koli ile gönderiyoruz. Tripodumuzu istediğimiz ölçüde ayarlayabiliyoruz. Tripodlu taşınabilir perdemizin kurulumunu yaptık. Ofiste, kampta, evde, havuz başında, kış bahçelerinde veya toplantı salonlarında, seminerlerde taşınabilir ve istediğimiz yerde konforlu bir şekilde ve rahat götürüp getirebileceğimiz tripodlu perde. Leke tutmaz özelliğiyle kamplarda kullandığımız zaman haşerelerden oluşabilecek lekeleri tek silişle çok rahatlıkla temizleyebiliyoruz. Tripodlu perdemizi duvara asabilir, tripodun kendisini projeksiyon cihazımızı kullanarak bu şekilde değerlendirmiş oluruz. Parlama yapmaz akıllı kumaşı sayesinde yüksek görüntü sunar. Taşınabilir tripodlu perdemizin herhangi kampta veya farklı bir şekilde perdenin başına bir şey gelirse, kırışırsa veya bir şey olursa fön makinesiyle şu kadar mesafeden çok az bir şey sıktığımız takdirde bunu giderebiliriz. Perde yerindeyken şunu havaya kaldırıyoruz. Bu şekilde birleştirip ondan sonra perdemizi alıyoruz. Amaç burada kumaşın kırışmaması için daha teknikle kaldırmak. Direkt perdenizi avuç içiyle bu şekilde sarmamaya özen gösterelim. Parmaklarım biraz daha havada. Bu tekniği genelde kamplarda perdeyi topladığımızda bunu yapabilirsiniz. Ama evde veya ofiste yaptığınız zaman masa üzerinde yaparsanız daha iyi olur. Sebep, bu kumaşı ne kadar az kırıştırırsak bekleme süresi o kadar daha az olur. Örnek veriyorum, çok aşırı kırıştırdık. Ortamın sıcak olması gerekiyor. Eğer ortamın çok fazla sıcak olmazsa bunun açılma süreci daha fazla oluyor. O yüzden bu şekilde sarıldığı zaman hiçbir şekilde perdenin, bakın ama bu şekilde yapmıyorum. Bu şekilde parmaklarımın ucuyla biraz daha yavaş yavaş sarıyoruz. Burayı lastikliyoruz ve burayı lastikliyoruz. Lastiklemezsek ne olur? Bu kolinin içerisinde perde açılır. Bakın perdede pek fazla kırışıklık yok. Perdemizi sardıktan sonra bu şekilde lastikliyoruz. Eğer sürekli perdeyi taşıyorsanız ve sağa sola götürüyorsanız bu şekilde bu hareketi yaparsanız çok kolay iki katı lastikli yapmanız lazım. Evet, poşetine koyuyoruz. Perdemizi içine koyduktan sonra kapağını kapatıp istediğimiz yere daha sonra kullanabiliriz. Aynı şekilde tripodun da bu şekilde lütfen ambalajlarını atmayın.